Emerge Innovation Summit'te bir Türk startup'la karşılaştık. Sağlık alanında bir Türk startup ve o startup'ın da kurucu ortağı Deniz yanımızda. Merhaba Deniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Gayet iyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor bu etkinlik?
Valla çok güzel gidiyor. Bizim artık Türkiye'de yavaş yavaş hastane ağlarımız genişledi ve Heavy olarak biraz da uluslararası marketlere açılmak istiyoruz. Burada Emerge Summit'le birlikte Türk Cumhuriyetlerine ilk adımımızı atmış olacağız. Güzel gidiyor etkinlik.
Harika. Peki neler yapıyorsunuz? Bir anlatır mısın Heavy A I'yi?
Heavy A I medikal görüntü işleme alanında çalışıyor. Her yıl çok sayıda radyoloji tetkiği çekiliyor ve bunları yorumlayacak hekim sayısı yetersiz.
Evet.
Çok sayıda tanı hatası yapılıyor, gecikmeler oluyor. Biz de sunduğumuz platformla beyin kanamasından prostat kanserine birçok hastalığın erken ve doğru teşhisinde hekimlere ve dolayısıyla hastalara yardımcı oluyoruz. Ve Türkiye'de şu an kırkın üzerinde hastanede ürünlerimiz aktif olarak kullanılıyor.
Evet, evet, evet. Ee, peki ne kadar bir e, zaman kazandırıyor?
İnme yönetiminde doksan dakikada konan tanılar bizim uygulamamızda bir iki dakika içerisinde konabiliyor.
Wow.
Onun dışında akciğer grafisi, prostat kanseri gibi hatalı tanının yüzde beşlere onlara çıkabildiği tetkiklerde hatalı tanı oranını yüzde beşlerin altına indiriyoruz. Ve hekimlerin okuma hızlarını yirmi dakikadan iki üç dakikaya kadar aşağı çekebiliyoruz. Çok hızlandırıyoruz onları.
Gerçekten harika bir şey. Bu arada e, burada sizin birkaç ekran görüntüsü bulunuyor zaten.
Evet.
E, izleyiciler de burada mesela kitleyi hızlı bir şekilde görebiliyor.
Burada bir beyin kanaması var. Örneğin bu hasta acilde çekildikten sonra bir doktorun bu kanamayı fark etmesi bazen saatler alabiliyor. Bizim uygulamamız arka planda çalışıyor. Çekimden bir iki dakika sonra kanamayı yakalıyor, bunu çiziyor, hacmini veriyor ve hekimlere hemen bir iki dakikada bir mesaj atıyor. Bu hastada bir kanama var, hızlıca bakın diye ve hastanın tedavisi çok hızlı şekilde başlatılıyor. Çok memnunlar hekimler bu uygulamamızdan.
Harika. E, seninle de Azerbaycan'da Bakü'de karşılaştık. Gerçekten güzel oldu.
Bizim için de büyük mutluluk oldu.
Başarılar diliyorum. Hoşça kal.
Çok teşekkürler. Sağ olun.